Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi AYGAZ hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce yasal uyarımızı okumanız gerekmekte. Hissemizin grafiğini açtık. Her zaman yaptığımız gibi iki bin yirmi üç yılının beşinci ayına, yani rallimizin son ralli döneminin başlangıç noktasına cetvelimizi koyduk ve bugüne kadarki en büyük zirvesine kadar çektik ve gördük ki üç yüz altmış bir gün içerisinde hissemiz yüzde üç yüz bir oranında bir yükseliş göstermiş. Gayet güzel bir oran diyebiliriz. Son günlerde yaptıklarına bakalım hissemizin. Biliyorsunuz onuncu ayın on beşinde endeksimiz yükselişe geçmiş idi. O tarihten itibaren de cetvelimizi koyuyoruz ve hissemizin kırk iki gün içerisinde yüzde otuzluk bir yükseliş gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Fakat daha sonra akabinde düşmüş bir miktar. O düşüşle birlikte bizim karımız da yüzde otuz beşten yüzde on üçe kadar inmiş durumda. Peki bundan sonra hissemiz ne yapabilir? Ne yapabileceği ile alakalı isterseniz bir şeyler söylemeden önce bir de bilanço yapısına bir göz atmakta fayda var. Bilançosunu açtığımız zaman hissemizin yıllık bazda satışlarının eksi on üç oranında ve net dönem karının da eksi elli oranında düştüğünü görebiliyoruz. Yani rakamlar kötü mü? Ee, eksi on üçü göz ardı etsek bile eksi elli, yüzde elli ciddi bir düşüş. Ama, e, çeyreklikte ne var? Bir kıpırdanma var. Bir gayret görebiliyoruz özellikle çeyreklik FAVÖK'te ve çeyreklik net karımızda güzel gelişmeler var. Bundan dolayı hani olumlu bir yapı mevcut. Yeni bilançoyu da beklemek gerekiyor. Yeni bilançoya baktığımızda eğer, e, bu, e, yükseliş biraz daha hacimli bir şekilde devam edebilirse özellikle çeyreklik satışlarda, e, ve çeyreklik net karda, FAVÖK'te, e, o zaman ne diyeceğiz? Tamam, e, artık hissemiz, e, düzeltmelerini, yani gerekli, e, iyileşmeleri yapıyor, gerçekleştiriyor. Önü açık diyebileceğiz ve grafiğe de yansımasını illaki bekleyeceğiz. Grafikte de hızlı yükselişlere sebep olabilir eğer olumlu bir bilanço ile karşılaşırsak önümüzdeki bir iki hafta içerisinde. Evet, hissemizin R S I seviyesine bakıyoruz. Alım fırsatına çok yakın, e, seviyede duruyor. Hissemizin F K değeri de güzel. Fakat F D bölü FAVÖK'ün bir miktar daha aşağıda olmasını isterdik. E, şimdi grafiğimize geri dönecek olursak hissemiz aslında ne zaman? on ikinci ayın on altısında bir sat sinyali vermiş. Ondan sonra da belini bir daha doğrultamamış. Muhtemelen on ikinci ayın otuz birinde bir tavan yapmış ama o tavana devam edememiş maalesef. E, düşüşüne devam ediyor hissemiz. Bulunduğu konuma bakacak olursak aslında son on günden beri hissemiz yatayda ilerlemekte.
Hemen bir zemin noktası oluşturalım. Bu zemin noktamızın adını da sizlere söyleyelim. Zemin noktamızın adı yüz elli yedi virgül altmış bir seviyesi. yüz elli yedi virgül altmış bir e, nasıl bir destek noktası, sağlam mı değil mi? Yani sağlamlığını aslında son günlerde kendisi teyit etmiş. Bir kere dokunmuş, iki kere, üç, dört, beş, altı. altı kere bu seviyeye dokunup da altına düşememesi e, buranın sağlamlığını gösteriyor. Tabii şurada da e, dört gün kadar, hatta beş gün yine aynı bu seviyeye dokunmuş. Bunun altına düşememiş. Bundan dolayı burada bir sertleşme, sert zemin oluşuyor, bir beton oluşuyor orada. Ama hiçbir zaman daha da altına düşmez diyemiyoruz. Daha altına düşecek olursa hissemizin gelebileceği seviyeyi de şimdiden belirtelim. Daha altına düşecek olursa yüz elli dört virgül yetmiş oranı da bizi bekliyor olacak veyahut yüz elli üç virgül kırk dokuz. Umarız bunun da altına düşmez. Düşecek olursa zaten e, başlangıç noktasına da bir nevi geri gelmiş sayılacak. Burada hani e, ne var? yüz kırk yedi virgül otuz dokuz var ama o kadar düşmesini beklemiyoruz. Aslında biraz endeksten destek bekliyor. Biraz yeni açıklanacak olan bilançosundan destek bekliyor. E, o desteklerden bir tanesi gelirse hissemiz yukarıya doğru gidebilir. Hadi endeksten destek aldı diyelim. Tamam, yukarıya çıkar. Hatta yüz yetmiş bir virgül altmış biri de kısa sürede görebilir. Ama işte e, bu desteği, endeks desteğini aldıktan sonra bilanço açıklanırsa e, ve kötü bir bilanço gelecek olursa tekrardan bu seviyeye hissemiz geride inebilir. Böyle bir riskimiz var. Bundan dolayı portföyünüzde bulunan hisselerinizin bilançolarını kesinlikle takip etmeniz gerekmekte. <clears throat> Şimdi AYGAZ hissemizle alakalı da söyleyebileceklerimizi söyledik. Sözü uzatmanın bir manası yok. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. İlerleyen günlerde tekrar AYGAZ hissesinin grafiğini inceleyeceğiz. Bunun yanı sıra katıl üyeliklerimize de bakabilirsiniz. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.